Bilmiyorum. Ama öğreneceğiz. Önce emin olmamız lazım. Nasıl emin olacağız? Yem atacağım beyefendiye. Başımıza gelenleri bütün detaylarıyla anlatacağım. Panikleyip geri çekilirse aradığımız adam o. Çekilmezse Timur Bey? O zaman aramaya devam edeceğiz Bekir. O da el mahkum bize yardımcı olacak. Çünkü bugün bizi yıkan Quero não Icar. Um pouco melhor, sim? O tempo está Efendim Rasim abi. Ne yaptın Adem? Yasemin Hanım'a fotoğrafı gösterebildin mi? Ya gösterdim de cevap alamadım. <laughs> Cenaze evinden çıktık. İyi değil yani şu anda. Anladım. Yalnız Adem. Efendim abi. Emniyetten kulağıma fısıltılar geliyor. Tutuklama olabilirmiş. Kim? Timur Bey mi? Daha isim öğrenemedim. So, I sauce Evet Timurcuğum. Çağırdın, işi gücü bıraktım, geldim. Neymiş bu anlatacağın önemli konu? Seni çok yakından ilgilendiren bir konu. Allah Allah. Şimdi daha çok merak ettim. Aramızda hain var. Nasıl yani? Nereden çıkardın bunu? Bir süredir şüpheleniyordum. Hele ki en güvendiğim kuryelerden bir tanesi altın sevkiyatında deşifre olunca... ...ben de ortalığa bir yem attım. Nasıl bir yem? Sevkiyat yaptım. Ferhat'la. El altında. Ortaklardan habersiz. Ee? Neyse. Sevkiyat patlatıldı. Mallar çalındı. Kimden şüpheleniyorsun? Herkesten. Ben bugünlere böyle geldim. En yakınımdan bile şüphelenerek. Demem o ki... ...gözün kulağın açık olsun. Bugün beni sistemden çıkartmaya çalışan... ...yarın seni çıkartır. Bulalım bu haini... ...çıkartalım ortakların karşısına. Cezasını onlar versin. Tamam. Dikkat ederim. Ya da bulunca bu şerefsizi bir sıkalım kafasına. Atalım denize. Hangi kıyıya vuruyorsa. diyorsun? Sence Abdullah mı? Bakacağız Özgür. İlk hamlesini bir yapsın da. Kunduzi. işleri rolantiye alıyoruz. Anladın mı? Sahneden çekiliyoruz. Şimdi, Abdullah Bey, pardon çok affedersiniz biraz uyukluyordum tam toparlayamadım. Neden çekiliyoruz? Ya dibine kadar geldik vurduk öldürüyorduk. Timur'la anlaşmaya mı vardık yoksa? Ulan sana ne? Şu emirlerini sorgulama yap. Ortalıkta da fazla görünme kaybol. Yasemin'le de iletişimi kes. Ya bu herif şimdi neden geri bir tasa geçti? Ne? Kuzeni miymiş öyle? Ne olur sus. Sus teyze. Nevin. Bütün bunlar Adem'in başına kalmasın. Tamam teyze, kapa bu konuyu. Ben seni buraya bunu konuşmak için çağırmadım. Tamam. Ay sanki bunlar her gün konuştuğumuz şeyler denemin yani. Yok kızım, yok bu böyle olmaz. Adem bıraksın bence işi. Ya söylüyorum zaten bıraktı ama dinlemiyor işte. Adem bir kere söz verdi mi öyle kolay kolay vazgeçmez. Vazgeçtiğinde de. Teyze bir şey diyeceğim. Burası çok karışık bu aralar. Bir defer daha başımıza bela olmaz, değil mi? Yok kızım, yok. Ya kapandı gitti. Kaç senelik mesele o. Alacak verecek kalmadı Ferda ile. O şimdi hapisten çıkıyordu, parasız kalmıştı ya öyle bir yokladı. Tamam. Kaybolur gider o. Peki ya kaybolmazsa? Ya ailemin dağılmasına sebep olursa? Kızım sen keyfinden mi yaptın bütün bunları? Ya keyfimden, keyfimden bir şekilde oldu sonuçta. Öyle. Bak ne diyeceğim. Sen acaba uygun bir dille Adem'e söylesen mi ha? Ee, belki bir şey demez. sen neler söylüyorsun? daha neler ya? ya kızım adam seni seviyor. Ya, kızına da bayılıyor. Affeder belki. Bunlar öyle kolay kolay affedilecek şeyler mi Allah aşkına? Bir ilişkiye sır soktuğun bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bir tek senin sırrın var sanki neyin? Belki Adem'in de bir sırrı var. Senden saklıyor ne biliyorsun? İnsanlık hali kızım. Sonuçta insanız hepimiz, insan. Ben çayları tazeleyeyim. Evet. Yasemin Hanım. Fotoğraf sende kalsın. Belki bir şeyler hatırlarsın. Nevin! Gel gel. Ne oldu teyze? Kız Adem bir şey verdi o kadına. Ya ne diyorsun teyze? Bak bu adam çok tehlikeli. İpin ucu kaçarsa iş kontrol edemeyeceğimiz yerlere...